Lider kırmızı çizgi midir? Hiç lafı uzatmadan en başta söyleyeyim. Lider kırmızı çizgimizdir, namusumuzdur, şerefimizdir gibi ifadeleri liderin ve herkesin duyacağı şekilde insanların gözüne sokarcasına söylemek, sağlıklı düşünen bir beynin ve doğruluk, hak ve adalet için mücadele eden birinin söyleyeceği ifadeler değildir. Çoğunlukla siyasal, ideolojik ve dini örgütlerde görünen bir çeşit topluluk davranışıdır. Neden lidere taparcasına sadakat gösterilir? Neden lideri kusursuz ve eleştirilemez görürler? Ve neden herkesin öyle görmesi gerektiğine inanırlar? Birincisi, gerçekten patolojik bir akıl problemi olanlar böyle ifadeler kullanır ve tıbbi olarak tedavi edilmeye muhtaçtırlar. Böyle insanların bir topluluk içinde bulunması ve bu tarz dalkavukluğun her türlüsünü göstermelerine müsaade edilmesi bile o topluluğun ve liderinin ne kadar kalitesiz olduğunu görmek için yeterlidir. İkincisi, çıkarları olanlar lidere bu kadar sadakat duyar. En büyük sebebi budur. Sorgulanması istenmeyen yanlış, kirli, haksız kazançların tümünü böylece liderin arkasına atarlar. Lider ya çok yaşlanmıştır veya hastalanmıştır, akli melekeleri yerinde değildir, kendinin bu durumlar için kullanıldığının ya da aklı başındaysa komisyonunu alıyordur. Dalkavukluğun sınırsız olduğu bir toplulukta zenginlik gücün en önemli bir parçasıdır ve lider her zaman en zengin olmayı kimseye kaptırmaz. Kaptıramaz çünkü yanındakilerin tamamı çıkarları için yanındadır ve hepsi bir gün lider tarafından yine pis bir yerlerde harcanma korkusuyla yaşarlar. Bu korkuyu sadece lider yaşamak istemez ve tüm kirli sistemin tepesinden asla inmez. İnmemek üzere tüm politikalarını kurgular. Üçüncüsü, lidere taparcasına sadakat o grupların aslında ne kadar küçük, ne kadar sığ, ne kadar sakil, ne kadar kalitesiz olduklarını gösterir. Böyle topluluklar ancak kendi kitlelerini diri tutabilmek için bu şekilde putperestçe bir liderlik anlayışı ve liderlik kültürü geliştirirler. En kutsal insan olarak bilinen ve inanılan Hazreti Muhammed'e bile ben de sizin gibi bir insanım demesi emredilmesi ve insanların öyle inanmasını istemesine rağmen ve yaşarken herhangi bir konuda konuştuğunda kendisine bunu sen mi söylüyorsun yoksa Allah'ın ayeti mi diye sorgulayacak özgüvende ve kalitede olan bir topluluk varken lideri kusursuz, eleştirilemez, sorgulanamaz, namusumuz, şerefimiz gibi ifadeler kullanılması ve öyle bakılması, öyle inanılması, herkesten öyle görülmesi ile ilgili beklentide olunması Kur'an'da sadece Firavun figürüyle tarif edilebilir. Yani bu kafadaki insanlar kesinlikle birini firavunlaştırmışlardır ve ondan besleniyorlardır. Hepsi bu. Geri kalan her şey, yani lider ve lider güzellemeleri işin kılıfıdır.
Taht kavgaları bu yüzden olur. Baştaki de dahil çevresindeki herkes suçlu olduklarını, suçun kaynağı olduklarını bilirler. Lider eninde sonunda düşecektir. Belki elden ayaktan düşecektir, belki ömrünü tamamlayacaktır ama mutlaka bir gün gidecektir. Suçlu organize bir örgütte lider kimseye güvenmediği gibi kimse de birbirine güvenmez. Dolayısıyla lider gitmeden taht oyunları mutlaka başlar. Çünkü liderlik yolunda hiçbiri birbirine hangi kazığı atacağını bilemez. Bu oyunlar esnasında bazı kelleler gider. Çünkü lider ikinci adam ifadesinin bile kullanılmasını hazmedemezken kendinden sonrası için oynanan taht oyunlarını hiç kaldıramaz, hiç affetmez. Mesela konuyu devlet boyutunda aldığımızda Amerika halkında seksen yaşındaki Trump ölürse Amerika batar gibi bir düşünce var mıdır? Yoktur. Hatta Trump'ın kendisinde bile yoktur. Veya Merkel yıllarca Almanya Başbakanlığı yaptı. Alman halkında böyle bir düşünce var mıydı? Yoktu. Veya Macron'un Fransa'sında aynı şeyler. Şimdi bu liderlere baktığınız zaman ne kendileri ben gidersem bu ülke çöker dediler, ne toplumları onlar giderse ülke çöker dediler, ne de toplumların oyunu almak için böyle bir propaganda yaptılar. Aslında bu konunun tümüne özet olarak bu kısım yeter. Dördüncüsü, liderlik propagandasıdır. Yani bir sistem lider sayesinde vardır. Lider sayesinde yoluna devam eder. Lider yoksa aslında biz hiçiz anlayışının propagandasıdır. Toplumu bu bahaneyle kitlerler. Lideri tanrı yerine koyarlar ve o dedi, o söyledi, o yasakladı, o istedi diye topluma göz açtırmazlar. Mesela lider bir bidonun kapağı gibidir. Bir çuvalın ipi gibidir bu düzende. Fakat bu durumda lider sistemin en çok sevileni değil, en çok akıllısı olmak zorundadır. Bir delinin sistemin başında olması mutlaka bir akıllının başında olduğu sisteme köle olmasına neden olur. Veya başka bir delinin başında olduğu sistemle karşı karşıya kalırsa mutlaka çatışma çıkar ve bütün sistemler çöker. Bir topluluğa lider anlayışının bu şekilde kabullendirilmesi veya inandırılmasının tek bir amacı vardır. O topluluğu iliklerine kadar sömürebilmektir. Böyle topluluklar ne kadar acı çekse de asla başka sistemleri tartışamaz, bir de şu sistemi deneyelim diyemez, hakkı, hukuku, adaleti savunamaz. Ve bu durum sadece liderlere yarar. Hep liderlerin tartışıldığı sistemler çürümüşlüğün kanıtıdır. Toplum liderin bir bayrak yarışçısı olması gerektiğini kavramadığı sürece hep sömürülür ve kesinlikle sistemi yönetenleri de başkaları sömürüyordur, eğer en büyükler arasında değilseler. Özetle lideri taparcasına kırmızı çizgi görmenin normalleştiği örgütsel yapılarda Kesinlikle pis işler, kirli işler, yanlış işler yapılıyordur. Gerçek temiz bir lider, kirli işlerin, kirli insanların paravanı veya bir parçası olmaz. Kirli işlerin, kirli insanların ve kirli liderlerin oluşturduğu bir topluluk sadece çetedir, suç örgütüdür. Böyle işlerin olduğu bir toplulukta yönetim sisteminin başında bulunanların tek politikası bütün kirliliklerin kendi kitlesi içinde normal bir durum olduğuna inandırmaktır. Aslında farklı bir kültürdür bu ortam. Yani hırsız bir ailenin içinde doğup büyüyen bir çocuğun hırsızlığı normal hayatın bir parçası görmesi gibi bir durum. Bu tür hırsız aileler Tanrı'nın dünyada herkese eşit davrandığını ve kendi haklarını bu şekilde aldıklarına inanır. Ne kadar da masum bir bahane değil mi? Hayata hangi pencereden bakıyorsanız dünyayı öyle görürsünüz. Hırsızlığın normalleştiği örgütlü bir yapıda veya kendinden başka insanları öldürmenin hak olduğuna inanan insanların olduğu İsrail gibi ülkelerde insanlık, hak, adalet, vicdan, merhamet kelimelerinin hiçbir anlam ifade etmediğini sanırım siz de tahmin edebilirsiniz. Bir lideri aşk derecesinde sevmek, saymak, savunmak gayet doğal, insani bir davranıştır. Fakat bir liderin fikirlerini, kurduğu veya yönettiği sistemi en iyilerle kıyaslayarak daha ileriye, daha iyiye götürmek ve geliştirmek için mücadele etmemek ve kendinizi geliştirmemek sizin tembelliğinizdir ve suçunuzdur. Sizin hiçbir mücadele ve gelişim içinde olmadan lidere duyduğunuz aşk, bu suçunuzu liderin arkasına atmak demektir. Başkalarında gördüğünüz bu durumu belki dikkatlice kendinize bakarsanız kendinizde de görebilirsiniz. Çünkü herkes değişiyor, her şey değişiyor, dünya değişiyor. Siz bu değişimin ve gelişimin mimarları içinde olmazsanız, aşk derecesinde sevdiğiniz, saydığınız liderlere başta kendiniz ihanet etmiş olursunuz. Artık sürekli lider tartışmalarının ve lider güzellemelerinin olduğu yerde olaylara nasıl bakacağınızı biliyorsunuz. Hepinize sevgilerimle. Tercüman Gazetesi yazarı Doktor Hakan Bolat.